Sen de sever misin beni, inan bilmiyorum. Bu düşünce içimi kemirmiyor değil. Her ulu orta konuşmamızda daha çok acıyor içim. Ne yapsam bilemiyorum. Yüreğim alev alev. Seni çok sevdiğimi bilmemen de çok koyuyor biliyor musun? Belki anlıyorsun sevgimi. Anlıyorsan da beni görmezden gelişin kurşun gibi yüreğimde saplı. Bunu bil. Yanında olan ve seninle konuşan herkese kızmam, saçmalamam bu yüzden. Hırçınlığım hep seni kaybetme korkusundan, uzanamayışımdan aşkına. Her nedense sana kendimi ifade edemiyorum bir türlü. Karşına çıkıp seviyorum desem yağmurlar yağacak gönlüme biliyorum. Söylemezsem türküler ağlayacak, sazlar susacak. Ne tarifsiz bir şeymiş seni sevmek. Dilimi ısırmaktan o nurlu yüzüne bakamaz oldum son zamanlarda. Gerçek aşk buymuş meğer. Her an haykırmak istemekmiş sevgini. Hülyalı kahverengi gözlerini seyretmekmiş saatlerce. Ruhum kıpır kıpır gerçekten. Her sabah seni görmek olacak olmam. Ve bitmeyen isyanlarım gecelerde. Hep bu yüzden. Bilmiyorsun ama ben söyleyeyim. Seni çok seviyorum. Peki ya sen? Bilsen de beni sever misin o da muamma. Belki bir gün başka bir yerde. Gün gelir olur da kavuşuruz, öyle değil mi? Duan belli, duyan belli. Gerisi takdiri ilahi.